Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere et çorbası tarifim var. Kemikleri kaynatıyoruz, etlerini sıyırıyoruz ve bu çorbayı hazırlıyoruz. Çocuklarımıza bol bol yapıp yediriyoruz çünkü çok faydalı. Hemen et çorbasını hazırlama aşamasına hep birlikte geçelim. Evet, bugün et çorbası yapıyoruz. Bunun için kemiklerim var burada. Ben bunları kaynattım. Kaynattım bol suda. Gördüğünüz gibi burada kemik suyum hazır. Süzdüm. Şimdi bu kemiklerden etleri parçalayacağım. Çorbamızı hazırlamaya başlayacağız. Şimdi şöyle çekiyoruz kemik suyunu. Gördüğünüz gibi etimiz burada. Kemikleri özellikle kaynatıyoruz. Etlerini bir şekilde içlerinden temizliyoruz. Parça etten de yapabilirsiniz. Ama kemik oldukça faydalı olduğu için, biliyorsunuz ilik olduğu için bunların içinde çocuklara çok faydalı, büyümelerine yardımcı. Bu şekilde üzerinde olan etleri parçalayacağız. Tabağımıza toplayacağız. Evet, kemiklerimizi ayırdım ben. Şu kadar etim çıktı. Şimdi bu kemikleri bir kenara alıyorum. Şöyle benim bir tencerem var. Tenceremin içine şöyle bir kaşık sıvı yağ döktüm. Ve yarım su bardağı unum var. Unumu da döküyorum. Sıvı yağda unumu güzelce kavuracağım. Ve buradaki olan et suyumu dökeceğim. Yarı yarıya norm, biraz da normal su dökeceğim ki çok yağlı olmasın. Şimdi ocağa götürüyorum. Evet, tenceremi ocağa koydum. Çok az biraz margarin ekledim. Şöyle yarım kaşık kadar. Çok değil. Biraz unu kavuruyoruz ki un kokusu çıksın. Biraz kavurduk. Şimdi üzerine soğuk su döküyorum. Şöyle iki üç su bardağı kadar soğuk su döktüm. İyice soğuk suda unumuzu karıştıracağım. Evet, bir çırpıcı ile karıştırıyorum ki topaklanma yapmasın. Ocağın altını açtık. İyice karıştırıyoruz. Topaklanma yapmaması için.
Evet, bildiğiniz gibi et çorbası yapıyoruz. Özellikle Ramazan'da tüketebileceğiniz, çocuklara yedirebileceğiniz çok faydalı bir çorba. Kemik kaynattığımız için içinde olan iliklerle çocuklarımıza oldukça bir fayda sağlıyor. Üzerine benim kaynatmış olduğum et suyunu da dökeyim. Hepsi birlikte kaynasın. Normal su ve et suyu çok yağlı olmaması için yarı yarıya yaptık. Evet, kemik çorbamız, et çorbamız şu anda kaynama noktasına geldi. Üzerine, üzerine parçalamış olduğumuz etleri döküyoruz. Şöyle etlerimizi de karıştıralım. Hepsi birlikte bir kaynasın, birbirine tatları geçsin. Tuzunu ilave etmedik. Tuzunu atalım. Evet, şimdi göz ayarı tuz atıyoruz. Artık tuzlu tuzsuz kendiniz ayarlayın. Ramazan olduğu için tadına da bakamıyoruz ama az gelirse tekrar atabiliriz. Çorbamız kaynıyor. Şöyle bir yarım limon sıkalım. Yarım limonumuzu da sıktık. Birkaç dakika kaynasın, kapatacağız. Evet, şu anda çorbamız pişti. Ocağı kapatıyoruz. Sıra geldi terbiyesini hazırlamaya. Evet, çorbamızı şu anda buraya koydum. Sizlere terbiyesini hazırlarken göstermek için böyle bile içilecek gibi oldu. Harika oldu. Şöyle bir derin kabımın içine bir su bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu döküyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısı var. Onu döküyorum. Şimdi yumurta sarısı ve yoğurdu birbirine yediriyoruz. Şöyle iyice birbirine. Şöyle kaşık alalım. Bu şekilde yediriyoruz. Kemik de kaynattık da. Terbiyesini hazır bu şekilde iyice dikkat etmemiz gerek. Bunun için ilk önce şöyle bir iki kaşık içine döküyorum. Terbiyesini içine kattık. Yoğurt ve yumurtayı karıştırdık. Sanırsam şu anda çekerken kapanmış. Orasını size gösteremedim ama ne zaman kapanmış onu da görüyorum. Evet, şu anda çorbamız hazır. Şöyle servis tabağına koyayım sizler için.
Başlı başına besleyici, vitaminli harika bir çorba oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde servis tabağına koyuyoruz. Evet, çorbamızı servis tabağına koydum. Üzerine arzuya göre kırmızı pul biber, sarımsak dökebilirsiniz, sirke dökebilirsiniz. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Şöyle bir dilim limon ile de süsleyelim. Umarım beğenmişsinizdir bu besleyici çorbamı. Çocuklarınıza bol bol yapın, tükettirin. Büyümelerine çok faydalı. Kasabanızdan sıyrılmış kemik alabilirsiniz. Bayramlarda olan kurban etlerinden yapabilirsiniz. Yağsız yerinden et alıp yapabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış, durumunuza kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.